Merhabalar dostlar, yedi Nisan iki bin yirmi beş arkadaşlar, endeksimize geçmeden önce hangi endekslerin daha fazla artıya olduğunu geçmeden önce hemen şöyle bir dünya piyasalarına bakalım arkadaşlar. Yeşil olan üç tane endeksimiz var. BIST yüz, BIST elli şu andaki dünya endekslerine baktığımız zaman ve bir de Standard and Poor's'un V I X endeksi, yani korku endeksi arkadaşlar yüzde on iki nokta elli dört iyi bir şey değil aslında, kötü bir şey bunun için. Neticede V I X endeksi yüksek oldukça dünya piyasalarında arkadaşlar ciddi bir tedirginlik olduğu anlamına geliyor. Ama güzel tarafı arkadaşlar yeşil olmamızın, e, olması bizim için güzel. Aslında bunun birkaç tane sebebi var. Bir tanesi biliyorsunuz ki biz fiyatlandık arkadaşlar artık biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu olayından sonra borsamız zaten çökertildi. Yaklaşık yüzde on on beş civarında bir kaybımız oldu o dönemde ama bu arkadaşlar şerden hayır doğmasına vesile oldu. Şu anda dünya endeksi son iki haftadır yediğimiz ha, e, naneleri arkadaşlar dünya endeksleri şu anda yeni yeni yiyorlar. Tabi onlar da Ekrem İmamoğlu olayı, olayı olmadı. Onlar da Trump olayı oldu. Trump olayı ortalığı berbat etti. Şimdi genel olarak endekse baktığımız zaman bu ikinci bir arkadaşlar güzel tarafı şu. E, düşmememizin, daha fazla düşemememizin sebebi aslında düşebilir ama daha fazla düşemememizin sebebi yabancı oranımız düşük arkadaşlar. Son ne diyeyim on on beş yılın belki de en düşük oranları son iki üç yıldır. Zaten düşük yabancı oranımız yüzde otuz beşler yüzde otuz altılar civarında geziyor yabancı oranımız. Yani aslında bu yüzde otuz otuz beşler yabancı da sayılmaz. Bunlar bizim bıyıklı yabancılar. Bu yüzden satamadıkları için arkadaşlar adamlar zaten gidecek başka bir yerleri yok. Yani daha da aşağı düşemiyor. Zaten kötünün kötüsünü görmüşüz gibi bir durum yabancı oranlarında. Yani iki tane durumdan dolayı hem Ekrem İmamoğlu olayından dolayı hem de arkadaşlar yabancı oranlarımızdan dolayı çok fazla bizi silkeleyemediler diye söyleyelim. Ve gelelim endeksimize arkadaşlar. Endeksimizde en büyük pastayı tabii ki BIST otuz hisseleri aldı. Bugün gördüğümüz kadarıyla bakın arkadaşlar ciddi bir yükseliş var. Tüm endekslerin içerisinde, endeks demeyeyim, tüm büyük endekslerin içerisinde en yüksek, en çok yükselen e, BIST otuz ama bakın BIST otuz haricindeki BIST yüz hisseleri de negatif kapatmış. Yani yetmiş tane hisse arkadaşlar anası ağlamış. E, BIST yüzden tüm endeksi çıkarttığımız zaman sıfır nokta otuz dört artı. Yani bu BIST otuzu bile yakalayamamış dedikten sonra hemen sektörel endekslere bakalım nedir ne değildir diye arkadaşlar şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Gördüğümüz kadarıyla burada da en fazla artanlara şöyle hemen hızlıca bir göz ardı edelim arkadaşlar. Göz atayım daha doğrusu. Ticaret endeksimiz var yüzde iki nokta kırk dokuz. İlk gözümüze çarpan bu. Onun dışında hizmet sektörü bir nokta altmış beş, elektrik sektörü bir nokta altmış, ulaştırma sektörü bir nokta seksen sekiz. Bunlar yükselen olarak çıkmış. Bir de bankacılığı bulabilirsem bankayı bulmaya çalışıyorum. Bankada sıfır nokta sıfır iki artıda kapattı gözüküyor arkadaşlar. Yani hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakın gayet de güzel gözüküyor dünyaya göre. Daha önce rekorlar kıran bizim arkadaşlar sigorta ve faktoring şirketleri bugün biraz sıkıntı yaşamışlar gibi gözüküyor. Genelde en fazla bunlar at başı gidiyorlardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.